Merhaba arkadaşlar. Ömer bugün ne yapıyor?
Lego.
Ne?
Lego oynuyorum.
Lego oynuyorsun. Asoy sen ne yapıyorsun?
Koyulma
Barbie'lerle oynuyorum.
Koyulma. Ay. Aa.
Kağıttan elbise mi yapıyorsun?
Ay karttan havlu yapıyorum.
Havlu mu?
Evet.
Yaratıcıymış.
Arkasını böyle boyadım.
Ne çizdin?
Eee! Böyle buradaki anne, buradaki bebek, buradaki de ablası. Ama babası yok, babası evde. Çünkü beyaz ışıkları yanıyor.
Hmm. Güneş var, bulut var, gökyüzü, çimen.
Bak bu, bunlar kraliçe olduğu için taç yaptım.
Bakayım.
Sarı sarı.
Evet. Sen onu koparttın en son. Taktın mı? Takılıyor mu o?
Evet. Bak şimdi.
Çıkıp çıkar bakayım. Tak şimdi. He, ben kırdın sandım.
Doğru mu takıldı?
Evet. Ee, başka?
Araba.
Baktım kendi kendinize video çekmişsiniz. Dedim dur ben gideyim video çekeyim.
Hmm.
Ömer, Emir'i çok mu seviyorsun sen?
Evet. Dedeyi de seviyorum.
He. Elisa?
Elisa'yı da seviyorum.
Asel?
Seni de seviyorum.
Ben?
Seni de seviyorum.
Pinky?
Piki'yi de aşkınım.
Ne? <laughs> Pinky senin aşkın mı?
Evet.
Hayır, ben senin aşkınım.
Neredesin?
Anneler ilk, ilk aşktır. Ay konuşamadım. Anneler ilk aşkı, aşktır değil mi?
Seven.
Değil mi Asel?
No. Eight.
Ömer seni Ömer senin aşkın kim?
Bak. Bak siyah boyadım.
Çok çirkin olmuş. Boyamasaydın keşke.
Ama çok güzel.
Ben bunu, ben bunu,
Hayır. Bir daha boyama. Siyah istiyorsan.
Ama seni olsun.
ben bunu kafasını çıkart.
Asıl öyle yaptı sonra da kırıldı.
Ama sen siyah istiyorsan siyah alırım. Siyah boyama bir daha.
Şimdi, şimdi kafasını çıkardım, takayım mı?
Hadi siyah siyah sadece aldı bana.
Tamam.
Bunun kafasını çıkartıp şeye takacağım.
Eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Taktım.
Eight. Eight yapacağım. One yaptık, two yaptık, three yaptık, four yaptık, five yaptık, six yaptık.
Böyle.
Aa, ineği, inek çizmiş. Kim çizdi?
Ben çizdim. Ömer'e tablet yaptım. Ben gene kıskandı çünkü.
Aa, çok güzel olmuş.
Benimki Barbie'le.
Bakayım, aç bakayım.
Bak yine.
Kurumi partiye gitmiş.
Bilgisayarla.
Kurumi partide.
Kromi güzel olmuş.
Bak bilgisayar. Bilgisayara bak.
Hani Pinky? Ha, bilgisayar.
Bebek
Tamam.
Dur pipette sana onu getireyim.
aynı, aynı bebek gibi erkek.
Git Pinky'ni getir. Bütün Sprunkilerini getir.
Aynen erkek bebek gibi.
Evet, ben o ayıcıyı çok seviyorum.
Ördeği biliyor musun? Ördek orada beyaz.
Ördeği de biliyorum. Yumoş yumoş.
Evet.
E, bugün okul nasıl geçti?
Bunun adını ne koydum biliyor musun?
Kaka burut bu.
Elsa.
Bu kaka burut.
Elsa.
Sen de bunun adı Elsa.
Ne?
O kaka burut.
Diğerinin adı ne?
Bu onun güneşi var.
Bu Pamuk Prenses.
Ha.
Hey.
Partici kız.
Kova var.
Kovası var. Evet, kafasında.
Partici kız.
Pik benim aşkım orada kulakları var.
Pa
Onu
Or oranı görmedim. Oranı göster.
oraya oraya erkek oldu.
Pink.
Bu
Bakayım böyle göster yüzünü. Yüzünü göster. Pinky'ye bakayım.
pik benim aşkım.
Hayır, ben senin aşkınım.
Hayır.
Ya. Küserim, ben senin aşkınım. Başka hani diğer süprünkilerin nerede?
Sana da.
Getir.
Sikayı getirdim.
Bunun adını şey koydum. Part partici ama.
Anna. Partici Anna.
Evet.
He. Güzel.
Saçları böyle rengarenk.
He, saçları renkli olduğu için parti kızı mı oluyor?
Ayna Evet bak hepsi de bak.
Sky korku. Sky korkunç, tepe korkunç.
O ikisi korkunç mu? Ters tutuyorum bak, şöyle göster. Hmm, bunun adı ne?
Sky.
Bunun adı ne? Ha, buna yapmamışız göz.
Tepe. Hayır, o, onun gözü var. Ona çöp atmayacağım, o da yapın. Üstte dikenleri var onun da.
Hmm.
Onun
Şey vardı bir tane de kırmızı sinirli. O nerede?
Onu yırtıp çöpe attık.
sinirli bir değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Ama Asi Radi o yırttı.
Ne yaptı?
Yırttı diye.
Yırttı mı?
Evet.
Ama ben onu çok seviyordum.
Ama
Ne?
Heh.
Radi benim aşk. Radi, Radi, Radi dikenleri vardı kafasında.
Eline mi battı dikenleri?
Evet.
He, tamam.
Radi'ye dikenleri vardı. Buna da dikenleri var.
Tamam, eline battıysa o zaman.
Bir şey getirdim.
Ee, başka?
Hepsinin adını söyledim.
Pamuk Prenses'in yok. Pamuk Prenses'in nerede?
Orada ya.
Onu göstermedin. Elsa hangisiydi? Ha, o Elsa.
Ben de göre. Ben, ben de göre.
Adını ne koymuştum?
Bakayım. Çok güzel.
Hepsini getirsene oğlum, yoruluyorsun.
Ka kardeşim ne yaptı biliyor musun Ömer? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten yapıyor.
Legolarla sayarak mı yapıyor? İngilizce sayarak yapıyor.
Evet.
İyi.
Şeker süpürge. Şeker süpürgesi yaptı.
Ben
Aa, çok tatlıymış.
Şeker süpürge.
Evet.
Nam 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 nam.
Ablan mı yaptı sana?
Evet. Bana bir şeker süpürge.
Ablana teşekkür ettin mi?
etmedi.
Ablaya teşekkür et.
Bunu böyle sardım ona.
Hı hı.
Sonra çıkar. Sonra şey yaptım, süt içirdim, çikolata içirdim.
Oha!
Kitap okudum, uyuttum.
Oh shit. Oh shit.
Onunla beraber oynadım.
Oh shit.
E, görmedim ki. Geldi, geliyor, gidiyor.
Çok güzel oyunlar oynadım bebekle.
Çok güzel.
Tuvaletini de yaptırdım böyle.
Bakayım bunun adı ne?
Bu ablası.
Ne ablası? Bu
Hayır o, o kız ya ablası ya o.
kimin ablası?
O.
Kimin ablası?
Ablası. Ablası.
Hı. Bak hepsini attı yere. Asya gel bunları güzel diz.
İlk hangisini gösterdi? Ora ve Pinky. İlk Pinky
O zaman bu videomuz bu kadar olsun.
Bebek.
Bakayım.
Bebek.
Tamam, bunu da çekelim.
Bu bebek.
Şimdi bay bay arkadaşlar.
Baba! Be bekle. Hepsini getirin.